Merhaba. Uyku evrenine hoş geldin. Bu kanalda uzayın sessiz öyküleri, galaksilerin doğuşu ve mistik tarihler hakkında bilinmeyenlere bakacağız. Şimdi rahatla ve yıldızların arasındaki yolculuğumuza katıl. Eğer bu yolculuk hoşuna giderse abone olabilir ve videoyu beğenerek destek olabilirsin. Şimdi nefesini derinleştir. Gözlerini yavaşça kapat ve evrenin en gizemli, en sessiz, en derin köşesine doğru bir yolculuğa hazır ol. Bu yolculuk seni korkutmayacak. Aksine evrenin karanlığının bile ne kadar huzurlu olabileceğini gösterecek. Korku değil, kaos değil, saldırgan bir enerji değil, tam tersine dinginlik, ölçü, ağır çekimde işleyen bir düzen. Bugün seni kara deliklerin nöbet tuttuğu, sessiz ama güçlü bölgelerin içine götüreceğim. Bir kara delik, bir yıldızın ağır çekimde gerçekleşen son nefesidir. Ama bu son aynı zamanda evrendeki düzenin yeniden doğduğu bir başlangıçtır. Dev bir yıldız yakıtını tükettiğinde kendi ağırlığını taşıyamaz hale gelir. İçeri çöker, kendi üzerine katlanır, giderek küçülür ve sonunda inanılmaz derecede yoğun bir noktaya dönüşür. Bu noktaya tekillik deriz. Uzayın dokusunun kıvrıldığı, zamanın yavaşladığı ve fizik kurallarının farklı çalıştığı bir merkez. Fakat bunu bir yok oluş gibi düşünme. Bu, galaksilerin düzenini koruyan dev, kozmik kapıların oluşumudur. Bir kara delik, bir yıldızın ölümünden doğar. Ama evrendeki hareketin önemli bir parçasına dönüşür. Kara deliğin çevresini saran görünmez sınır olay ufku olarak bilinir. Bu sınırı geçtikten sonra hiçbir şey geri dönemez. Işık bile. Ama bu sınır dışarıdan bakıldığında öyle sakin görünür ki, sanki karanlığın üzerinde duran durağan bir sis tabakası. Olay ufku kara deliğin yüzeyi değildir. Aslında bir yüzeyi bile yoktur. Ama bu sınır kara deliği dış evrenden ayıran doğal bir denge çizgisidir. Bir şey olay ufkuna yaklaşırken dışarıdan bakan biri için yavaşlar, soluklaşır, adeta donmuş gibi görünür. Bu görüntü evrenin en sessiz ve en ağır anıdır. Sanki zaman bile nefes almayı bırakmış gibidir.
Bir kara deliğin içinde ne olduğu kesin olarak bilinmez. Ama fizikçiler tekilin evrendeki en düzenli ve en yoğun noktalardan biri olduğunu düşünür. Bu bölge dışarıdan kaotik gibi görünse de matematiğin en kusursuz işlediği yerlerden biridir. Tekilliğin içinde zaman bir çizgi gibi değildir. Bir yüzey gibi kıvrılır. Bu nedenle kara deliğin derinliği karanlık bir boşluk gibi görünse de aslında düzenin merkezidir. Galaksileri bir arada tutan çekimin çoğu merkezdeki bu yoğun bölgeden etkilenir. Yani kara delikler evrendeki düzenin temel taşlarıdır. Görünmez, sessiz ve sabırlı bekçiler. Samanyolu'nun merkezinde bir kara delik bulunur. Sagittarius A yıldızı. Bu kara delik, Güneş'in yaklaşık 4 milyon katı kütleye sahiptir. Ama bütün bu devasa kütleye rağmen o kadar sakin görünür ki, onu izleyen teleskoplar çevresinde yavaşça dolanan gaz bulutlarını görür. Bu bulutlar sanki dev bir gölün yüzeyine süzülen duman gibi hareket eder. Sagittarius A yıldızı galaksimizin kalp atışıdır. Yıldızların yörüngelerini düzenler. Galaktik merkezdeki yapıyı sabitler ve Samanyolu'nun döngüsüne ritim kazandırır. Bu kara delik olmasaydı galaksimiz şu anki şeklini alamazdı. Sarmal kollar farklı yönlere savrulurdu. Yıldızların yörüngeleri bozulurdu. Kara delik sessizce nöbet tutar ve galaksinin düzenini korur. Kara delikler ışığı yutar ama bu yutma eylemi saldırgan bir şey değildir. Aksine doğal bir çekimdir. Bir ışık fotonu kara deliğe yaklaştığında yavaşça yolundan sapar. Kütle çekim onu eğip büker. Sonra ışık yörüngeye girer ve sonunda olay ufkuna ulaşır. Bu süreç bir taşın suya düşmesi gibi ani değildir. Ağır çekimle gerçekleşir. Bir fotonun kara deliğin kenarında kıvrılıp kaybolmasını hayal et. Yavaşça solan bir parıltı, sakin bir kapanış. Bu bile evrenin büyük sessizliğine bir ritim ekler. Bazen iki kara delik birbirine yaklaşır. Bu yaklaşma uzay zamanın dokusunda hafif titreşimler oluşturur. Biz bu titreşimlere kütle çekim dalgaları deriz. İki kara delik birleşmek üzereyken uzay sanki nefes alıp veriyor gibi görünür.
Dalga dalga yayılan titreşimler milyonlarca ışık yılı uzaklığa kadar ulaşır. Bu birleşmeler korkutucu değildir. Aksine evrenin nefes alışını andıran doğal bir döngüdür. Sonunda iki kara delik birleşir ve daha büyük, daha güçlü bir kara delik kalır. Ama yine sessizdir. Yine düzenlidir. Yine nöbet tutmaya devam eder. Kara delikler sonsuza kadar yaşamaz. Stephen Hawking'in öngörüsüne göre kara delikler zamanla çok yavaş bir şekilde buharlaşır. Bu buharlaşma o kadar yavaştır ki küçük bir kara deliğin kaybolması trilyonlarca yıl sürebilir. Bir kara deliğin buharlaşıp yok olması, bir mumun günler boyunca yavaşça sönmesine benzer. Sessiz bir kapanıştır. Düzenli bir final. Yumuşak bir veda. Evrenin döngüsünde hiçbir şey kaybolmaz. Sadece dönüşür. Kara delikleri korkunç şeyler olarak bilen insanlar vardır. Ama gerçekte onlar evrenin dengesidir. Galaksilerin merkezini sabit tutarlar. Yıldız oluşumuna katkıda bulunurlar. Enerji akışını düzenlerler. Maddeyi yeniden biçimlendirirler. Onlar evrenin en sessiz işçileri, en disiplinli mimarları, en sabırlı koruyucularıdır. Bu gerçeği fark ettiğinde kara deliklerin sessizliği insana huzur verir. Karanlık bile düzen barındırır. Boşluk bile ritim taşır. Şimdi bu sessiz kozmik bekçileri düşün. Galaksilerin merkezinde duran, ağır çekimde düzen kuran, ışığı içine alırken bile dingin kalan kara delikleri. Bu sessizlik, bu ağır hareket, bu sonsuz nöbet seni uykuya davet ediyor. Nefesin yavaşlıyor. Düşüncelerin arasındaki boşluk genişliyor. Tıpkı kara deliklerin çevresindeki huzurlu karanlık gibi. Şimdi yavaşça bırak kendini. Evrenin sessiz nöbeti seni sarıyor. Dingin bir uykuya doğru süzül. Derin bir nefes ve karanlığın huzuruna doğru ağır bir geçiş yap.